Selamünaleyküm arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Dün babam beş tane civciv almıştı. O civcivleri e, kutuya koyup yemine vermiştik. Birkaç tane de mısır vermiştik. Ama civcivler yemeklerini yiyordu. Mısırlarını da yiyordu. Sonra akşam oldu. Kınalıyı ve civcivleri sepete koyduk. Evin içine götürdük. Çünkü e, kümese fare girebilir. A- anlatayım arkadaşlar detayları. Fazla uzatmıyorum. Kınalı uyuduğu sırada civcivleri kınalının yanına koyduk. Sabah olduğunda civcivleri kendi yavrusu gibi gördü. Yani hiç şüphelenmedi. Annemle ablam e, kümese girdiğinde papatya ölü bulunmuştu. Ben de enfeksiyon hastası olduğunu düşünmüştüm. Sonra Lokum e, Kınalı'yı kovalıyordu. Nasıl kovalıyordu anlatayım şunu. Ablam bir kere e, kümesin önüne et atmıştı. Kınalı eti yerken işte Lokumla Kınalı'yı kovaladı. Önce yerdeki eti yedi, sonra Kınalı'yı yakalamaya çalıştı. Ama civcivlerden biri ezilmişti. Yani Kınalı ucuz atlattı. Yani bir sıkıntı yok. Sonra ablam araştırma yaptı. Yani ben de araştırma yaptım. Müjgan teyzemi aradık. İşte benim teyzem de o tavuğun kuş gribi olduğunu söylemişti. Yani biz de inanamadık. Sonra tavuk hastalıklarını araştırdık. Biz de tavuğun solunum yolu hastası olduğunu öğrendik. Geriye sekiz tavuk, bir horoz ve on civciv kaldı. Nasıl oluyor arkadaşlar bir söyleyeyim. Kınalının üç yavrusu vardı. beş civcivi onun yanına verdik. Ee, Kara Fatma'nın da üç yavrusu var. Toplam on bir yavruydu. Bir tanesi köpeğin altında ezilince geriye on civciv kalıyor arkadaşlar.
Dokuz tavuktan e, papatya vefat etti. Sekiz tavuk kaldı. Civcivleri de size yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bak ne kadar güzel değil mi? Çekim kanalı bağırmasın. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.